okulumuzdayız. Hepimiz depremden dolayı çok üzgünüz ve okulumuzda da hocalarımız deprem için, depremzedeler için sobalar, işte konteynerler vesaire yapıyorlar. Burası benim okulum, ben buranın mezunuyum. Şu anda okuldayız arkadaşlar. Size atölyeye gezdireceğim. Hocaların ne yaptıklarını göstereceğim. Arkadaşlar burası atölyemizin ilk birinci eğitim alanının olduğu yer. Yani yeni gelen öğrencilerin çalıştığı yerler. Şu anda hocalarımız burada varil sobası yapıyorlar. Dışarıdaki ekiplerin kullanması için, dışarıda yanması için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öğretmenlerimiz, hocalarımız burada ellerinden geleni fazlasıyla yapmaya çalışıyorlar. Varilleri sağ olsun yine hediye etmişler. Parasız, ücretsiz bir şekilde okulumuza gelmiş. Burada da hocalarımız çalışıyorlar. Çalışılıyor arkadaşlar. Herkes el ele vermiş durumda. Devletin bütün kurumları, okullar, biz, sanayi, herkes çalışıyor. Şimdi öbür atölyeye geçelim. Orada da yine sobaların bazı parçaları üretiliyor. Lazer kısmında kesimler yapılıyor. Arkadaşlar burası benim mezun olduğum meslek lisesi. Aynı zamanda da burada sözleşmeli olarak hala dışarıdan gözetmen öğretmen olarak görev yapmaktayım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi her şey profesyonelce dört dörtlük bir atölye. Yani her türlü iş güvenliğine önem gösteriliyor. Örnekleri var. İşte burada çocuklar eğitilirken daha iyi eğitiliyor. Hocalarımızın hepsi çalışıyor. Hepsi birer görev almış durumda. Arkadaşlar hocalarımız burada yatarak çalışıyorlar ya. Battaniye, mattaniye arabanın içerisinde gece gündüz durmadan çalışılıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi lazer bölümüne geçelim. Bir de lazer bölümüne bakalım. Orada da hocalarımız soba yapıyorlar, soba kesiyorlar. Burada çok gelişmiş makineler, cihazlar, takım, teçhizat var arkadaşlar. Öyle basit alınacak bir yer değil. Dışarıdan baktığınız zaman işte meslek lisesi deyip geçmeyin. Buradaki makinelerin, cihazların birçoğu sanayideki büyük fabrikalarda bile yok. Gördüğünüz gibi hem ekipman çok fazla hem de yani her şeyi yapabilirsiniz burada. Çok güzel bir ortam var burada. Burası yine CNC bilgisayarlı eğitim, yani bilgisayarla çalışan makineler için öğrencilere eğitim verdikleri sınıf. Hepsi son sistem. Şimdi lazer bölümüne geçiyoruz.
Burası lazer kesim bölümü. Burada da soba kesiyorlar arkadaşlar. Soba yapıyorlar. Gördüğünüz gibi hocalarımız hazırlıyorlar. Yapılan soba bu. Bunlar deprem bölgesine gidecek. Şöyle toplayalım bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar şimdi deprem bölgesine yapılıyor. Hocalarımız durmadan, yani gördünüz, battaniyeler arabaların içerisinde duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışmalar devam ediyor. Şu anda sobaların sacları kesiliyor. Yine hepsi okulumuzda yapılıyor. Yani dışarıdan buraya gelen bir şey yok. Buraya malzeme ham madde olarak geliyor. Gördüğünüz gibi bütün işlemesi, kesmesi hepsi hocalarımızın elinde. Bu plazma kesim makinesi. Hocam plazma mı lazer mi? Lazer. Lazer, lazerle kesiyor. Zaten çapaksız kesiyor gördüğünüz gibi. Çapak yok. Böyle arkadaşlar. Herkes el ele vermiş durumda ve çalışıyorlar. Bütün okul ayakta şu anda. Hocalar okuldalar. Hepsi bir koordineli bir şekilde hareket ediyorlar. Düzgün bir şekilde deprem bölgesine yardım yetiştirmek için çalışıyorlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.